Hepinize merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce size bir duyurum var. E, Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Zaten hemen açıklamaya linkini koyacağım. O linkten Discord sunucumuza da ulaşabilirsiniz. E, Discord sunucumuza ne yapıyoruz? Konuşuyoruz, eğleniyoruz. Eğer siz de eğlenmek istiyorsanız Discord sunucumuz tam size göre. Evet, duyurumu da yaptığıma göre videoma geçebilirim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Hepinize merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Videonun başlarında gördüğünüz gibi bu videomuz bedavaya V I P server'a girme videosu olacak. E, isterseniz ben videoma hızlıca geçeyim. Evet, e, bu bir taktik arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani hile falan değil, yani program indirip falan hiç onunla bir alakası yok. Bu bir taktik, haberiniz olsun yani. Evet, o zaman isterseniz videoya başlayalım. Şimdi öncelikle şöyle iki tane taktiğimiz var. Bunlardan birisini uygulayarak V I P server'a giriş yapabilirsiniz. Evet, birinci taktiğimiz şu arkadaşlar. Ee, herkesi, yani önünüze gelen herkese arkadaşa eklemek. Evet, size birazcık şu anda garip gelmiş olabilir. Ee, şöyle herkese, mesela şu anda ben jailbreak, e, jailbreak'e girdim. Mesela buradaki herkese böyle gelip friend request, ne bileyim friend request, friend request diye arkadaşlığı atın bu, bu serverdaki herkese. Ardından neden atıyorum diye düşünebilirsiniz. Şöyle, çünkü buradaki herhangi bir birisinin farklı bir oyunlarda V I P server'ı olabilir. Yani şöyle, örneğin ben burada şu kişiye e, e, arkadaş isteği attım ve kabul etti örneğin. Herkese attım mesela, bu kabul etti ve V I P server'ı var Jailbreak'te örneğin ya da başka bir oyunda. Ben onun V I P server'ından yararlanabiliyorum. Yani ben onun V I P server'ına giriş yapabiliyorum ve orada artık paramı kasarsınız, ne bileyim e, kafanıza göre dolaşır mısınız? Böyle yani. Bedavaya V I P server almış gibi bir şey oluyorum. Bedavaya V I P server'a giriş yapıyorsunuz. Ondan dolayı herkese arkadaş eklersiniz. E, belki içlerinden bir tanesinin V I P server'ı çıkar. Böylece e, tabii arkadaş kişinizi kabul ederse, belki kabul eden kişinin de e, V I P server varsa E, siz onun V I P server'ından yararlanabiliyorsunuz. Yani onun V I P server'ına giriş yapabiliyorsunuz. Evet, böyle yani. Birinci taktiğimiz buydu. O zaman isterseniz ikinci taktiğimize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci taktiğimiz de şu. Ee, evet, birinci taktikten biraz daha farklı ama şu, e, bir tane grup var. V I P Servers for Free diye bir grup var arkadaşlar. Bu grup şu grup. Birisi kurmuş bu grubu. E, I can come up with a name diye birisi bu grubu kurmuş. E, bu grupta ne var diye düşünebilirsiniz. Bu grupta aynen burada ne yapıyorlar söyleyeyim mi? E, V I P serverların linklerini paylaşıyorlar. Yani şöyle: Bee Swarm Simulator, Super Bomb Survival, Arsenal, Mad City, Bubblegum Simulator, Jailbreak. Mesela burada linkleri paylaşmışlar. Örneğin ben hangi oyundayım? Jailbreak'teyim. Jailbreak'ten çıkayım. Mesela örneğin e, bu gruba e, yani isterseniz biz bir linke tıklayalım. Şöyle hemen linke tıklasın bu ve giriş yapsın hızlıca. Evet. Bu arada bu gruba gelmeniz gerekiyor. Haberiniz olsun. İkinci taktiğimizde bu gruba girerek buradan bedavaya V I P server'a giriş yapıyorsunuz.
Hatta kaç kişiymiş diye bakalım. Eee Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Şimdi bu grupta kırk bin kişi var. Yani e, kırk binin nereden baksanız bir yedi on kişisi girer bu linklere. Yani mesela ha mesela bakın burada gördüğünüz gibi çok link var. Çok. Bayağı linkler var burada mesela. E, e, böyle yani. Mesela gir, girdi şu anda. Aa, kaç kişi var mesela? Şu anda kaç kişi var? Mesela kaç kişi varmış? Evet. Şu anda mesela biz bu, bu pardon biz li-, aynı linke mi tıkladık ya? Bekle bakayım. Bir daha linke tıklayalım. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Bu grupta kırk bin kişi var. Yani kırk bin kişiden e, dediğim gibi böyle ne bileyim yedi kişisi on kişisi girebilir bu linklere. Yani bunun bende bilgisi yok. Çünkü grupta kırk bin kişi var. Yani kırk bin kişinin nereden baksanız ve en kötü en kötü yüz kişisi bu linklerden birisine girer. Hatta şu isterseniz şu yazıyı da bir çevirelim. Şöyle kopyala diyelim. Çevirelim. Adam ne diyormuş? Discord sunucumuzda Piggy, Cyblock, Blox Fruits ve daha fazla dahil olmak üzere on dokuz V I P sunucusu daha var diyor. Ee, bu yani ayrıca hiçbir şekilde Robux hediye etmediğimizi unutmayın. Evet, burada diyor. Yani diyor ki bizim Discord sunucumuza gelirseniz işte Piggy oyunu, Cyblock, işte Blox Fruits ve daha fazla oyunların V I P server'ı varmış. Ee, on, hatta daha on dokuz tane daha V I P server'ı varmış. Discord, Discord sunucumuza gelirseniz orada e, V I P server linklerini veriyormuş sizlere. Aynı zamanda buradan da giriş yapabilirsiniz. Eğer çok kişi varsa hatta giriş yap. Aynen doğruymuş. Evet. Mesela şu anda burada ka-, çok kişi var mesela. Kaç kişi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç kişi var mesela. Ben de beraber on üç kişi var. Ama dediğim gibi yani kırk bin kişi var. kırk bin kişinin illaki, e, ne bileyim en kötü yüz kişisi girer yani. E, ya da ne bileyim farklı oyunlara da girer. Bunun benimle bir ilgisi yok. Ama e, eğer burada çok kişi varsa oyundan çıkın. Gelin e, bu arkadaşın Discord sunucusuna gidelim mesela. Discord sunucusu nerede ya? Discord sunucusunun burada bir yerlerde olması lazım. Evet. Bak, bak bakıyorum ama. Evet şu anda tam Discord sunucusunun linkini şu anda bana koymamış. Yani e, açıklamaya koymamış. Ama dediğim gibi yani e, şöyle şunu da söylemek istiyorum sizlere. Mesela gece on ikide girin, birde girin daha az kişi olur. Mesela ben e, tam olarak dün girmiştim. Dün girdiğimde yedi kişi vardı. E, böyle yani. Evet, o zaman bilgilerimi bir toparlarsak. Birinci taktiğimiz neymiş arkadaşlar? Birinci taktiğimiz neydi? E, Önümüze gelen herkes arkadaş eklemek. Neden? Neden? Onu da açıklayayım. Ee, dediğim gibi çünkü e, e, arkadaş eklediğiniz kişinin illaki bir tane V I P server'a çıkacaktır. Yani ama bunu hep böyle, mesela ben şu anda bir oyuna girdim. Jailbreak'e girdim mesela, o linke tıklayarak e, bana benim böyle bir server'a getirdi. Buradaki herkes arkadaşla gönderiyoruz ve ardından gönderdikten sonra server'dan çıkıp başka bir server, server'dan çıkıp başka bir server. Bunu beş kere tekrarlayın. Bayağı e, bayağı kişi size arkadaşı ekleyecektir zaten. E, e, yani ekle, e, yani ekleyen kişinin de V I P server varsa onun V I P server'ından yararlanabiliyorsunuz. Yani bedava V I P server'a giriş yapabiliyorsunuz. Bu dediğim gibi, dediğim gibi bu birinci taktiğimizdi. İkinci taktiğimiz neydi arkadaşlar? İkinci taktiğimiz şuydu. V I P Servers for Free grubuna girmek. Şimdi search'ten aratınca belki çıkmayabilir arkadaşlar. Ama e, gidin arka, gelin arkadaşlar. Mesela e, search'e Berbo altmış yazın. Sonra Players'a gelin buradan. Ve geldikten sonra hemen şuradan benim profilim bu. Geldikten sonra buradan hemen Groups'a gelin. Groups'a geldikten sonra Cobra Roblox, ay Cobra Roblox alışmışım, bekle ya. Evet. Ee, hemen buradan grupları açın şuradan. Açtıktan sonra load more diyeyim ve burada ee, ne çıkacak ya? Bekle, neredeydi o? Grup nerede oğlum? Grup nerede? Grup nerede? Heh, pardon, daha varmış. <laughs> Evet. Sonra V I P Servers for Free grubu çıkacaktır. Ve evet, benim profilimden de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Belki yazınca çıkmayabilir çünkü. Hatta yazalım mı? Çıkacağını, çıkacağını sanmam ama belki çıkar, bakalım. Groups. Evet, çıkmadı. Hatta aa, aa, yazınca da çıkıyormuş ha. V I P Servers for Free'de search'e yazınca zaten çıkıyor gördüğünüz üzere. Hemen gelin abi oraya. Geldikten sonra join group deyin ve burada e, farklı farklı oyunların linkleri var. E, burada demiş ki on dokuz tane daha V I P server veriyoruz Discord sunucumuza demiş. E, yani veriyoruz derken linkleri paylaşıyorlar. E, oradan da ama Discord sunucusu linkleri paylaşmamış ama bir ara paylaşır. Eğer paylaşırsa onların Discord sunucusuna girip de e, daha fazla V I P server'a girebilirsiniz. Neyse, böyle. Buradan da açıklamada zaten linkler var. Ben girdim mesela. Girdiğimde biraz fazla kişi çıktı ama mesela daha geç saatlerde girerseniz, on ikide girerseniz, birde girerseniz ya da ne bileyim e, sabahın onunda girerseniz belki daha az kişi olabilir. Bunlar V I P server çünkü yani dediğim gibi grupta kırk bin kişi var. kırk bin kişiden illaki yüz kişisi girer bu e, serverlara. E, bunun benimle, benimle bir ilgisi yok ama belki şansınıza daha az kişi girer e, server'a. Evet. Bu arada evet, şu anda video, e, videoyu bitirmem lazım ama size bir şey daha demek istiyorum. Şurada oyunlarda gelin. Bakın, haberiniz olmayabilir. Ben de bugün öğrendim. E, bugün günlerden cuma. E, ben de bugün öğrendim. Nerede ya şu? Heh. Kim?
Nerede o? Heh, burada. Arkadaşlar şöyle Roblox'un High School. High School'da benim gördüğünüz gibi V I P server'ım var arkadaşlar. Ben nasıl aldım? Şimdi bunların e, eskiden V I P serverları biraz on Robux muydu artık? yirmi, iki yüz Robux muydu? beş yüz Robux mu hatırlamıyorum. Arkadaşlar e, Roblox yani High School V I P server'ını bedava yapmış. Haberiniz olsun. Eğer e, siz de bir V I P server'lı olmak istiyorsanız Roblox yani High School'da hemen gelin Create V I P Server deyin ve siz de V I P server'lı olun. Bedava arkadaşlar ama tabii ki de bir kere kullanabiliyorsunuz maalesef. <laughs> Evet böyle. Evet böyle e, bütün oyunları arayın çünkü e, artık şey geldi. Oyunlara bedava V I P server yapma geldi. Yani şöyle e, oyuna geliyor adam, üç nokta var burada, basıyor. Bastıktan sonra e, V I P server'da bedava yapıyor. Galiba eskiden V I P server bedava yapamıyorlardı. Ama artık yapabiliyorlar mesela. Bazı oyunlar yapmış. Siz oyunları araştırırsınız. Ben bazı oyunlara baktım. E, siz bazı oyunları araştırın, ne bileyim Maps'e girin. E, şu oyunlara falan girin. E, free yapan illaki vardır. Free'lere hemen tıklayın çünkü e, free V I P server alabilirler isteseler. Zamanı geçmeden bence hemen şu V I P server'ları alın. Bu da bir ek bilgi, ek bilgi, ek bilgiydi. Evet konuşamadım. Ek bilgiydi arkadaşlar. O zaman yavaş yavaş isterseniz videomu bitireyim. Evet arkadaşlar, umarım videomu sevmişsinizdir. Ee, öncelikle hala kanalımda kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, videolarıma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.